Merhaba. Bugün yine kendi saatlerimden olan Casio A700 modelini inceleyeceğim. Casio'nun A168 modelinin daha ince bir versiyonu. Bu bendeki gold ve hasır bilezikli versiyonun dışında çelik rengi versiyonu da var. Onda yine hem baklalı hem baklasız bilezik olarak seçenekleri var. Ben hasır bilezikli ve gold rengi olanı tercih ettim. Gold saatleri seviyorum, takmakta da bir sorun yaşamıyorum. Bu Casio'nun hasır bileziklerinde diğer baklalı bilezikleri gibi kıl çekme sorunu hiç olmuyor. Ben bu yüzden bu hasır olanını tercih ettim. Casio A168 modelinin daha incesi derken yani gerçekten daha incesi, oldukça ince bir saat. Bu incelikte saati başka nerede buluruz bilmiyorum. Boyutları oldukça iyi. Yani zaten çok ince, 6 mm bir kalınlığı var. Kolda neredeyse hissedilmiyor. Hani her gömleğin altına çok rahat girip çıkabiliyor. Dolayısıyla yani bunun belki gold rengi değil ama diğer renklerini takım elbiseyle bile kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. 35 mm çapı var, 37 mm bir uzunluğu var. Kare formu dolayısıyla bu 35 mm hani diğer yuvarlak saatlerde biraz küçük gibi olabilir ama kare formlu saatlerde çok ideal nokta bence. İnceliğini de eklersek birçok kolda çok rahat olacaktır diye düşünüyorum. Benim 18 santimetrelik bileğimde çok rahat kullandım diyebilirim. Ya saatin inceliğini vurguluyorum çünkü hani gerçekten çok ince. 6 mm bir inceliği var. Hani bu seviyede saatler daha çok hani eskiden yaprak kasa olarak söylenen vintage saatlerde görüyorduk. AP'lerde vardı, Concorde'larda vardı, Piaget'lerde çok fazla ince saat vardı. Ya bu saat onlar gibi bir mekanizma kalitesine sahip olmasa bile, el işçiliği, süper ince mekanizması olmasa bile koldaki hissiyat olarak bu vintage süper ince saat hissiyatını çok rahat veriyor. Kalın, büyük, maskülen erkek saatleri modasının çıkışından önce zaten hani saat demek, iyi saat demek, ince saat demekti. Bu saat mekanizma olarak hani öyle bir iddiası olmasa bile, böyle bir ustalık iddiası olmasa bile kolda yarattığı hissiyat itibariyle, işte görünüş itibariyle böyle süper ince, hani klas kalite bir saat takıldığı hissiyatını çok iyi veriyor. Ben bu hani inceliğin faydası konusunu kendi daha önceki Casio A168 modelimden de biliyorum. O da hani oldukça ince bir saatti, bunun kadar olmasa bile. Özellikle kışın farklı kıyafetlerle kullanırken öyle ince saatlerde çok rahat ediyorum. Hani neredeyse kolumda hiçbir şey yokmuş gibi oluyor. Bir yere takılma etme gibi bir durum olmuyor. Kalın saatlerde, büyük saatlerde ne bileyim sürekli bir yere çarparsınız, bir yere takılır, gömleğin koluna takılır, kolçağına takılır. Bu ince saatlerde böyle şeyler hani yaşanmıyor. Hani bir yerde bu eski süper ince lüks saatlere ulaşamıyorsanız bütçe dostu bir alternatif gibi duruyor. Yani aynı vibe'ı, aynı hissiyatı çok rahat veriyor. Benim AQ 230 saatim de benzer bir inceliğe sahip. O da bana aynı şeyleri yaşatıyor. Hani düşük bütçeye daha az işçilikle aynı hisleri yaşamak için güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Kasası gold kaplama reçine, bileziği tamamen çelik. Casio zaten ucuz modellerinde genellikle bu kasa yapısını kullanıyor. Reçine üstü işte metal görünümlü ya da gold görünümlü kaplama yapıyor. Ve bence iyi de dayanıyor. Ben A168'i yani 10 seneden fazladır bende. Masa başında çalışan bir insanım ama hani çizik falan çok az seviyede. Vurukları, çizikleri çok fazla belli etmiyor. Bileziği tamamen çelik malzemeden yapılmış. Tabii bir renklendirme işlemi yapılmış. Hani gold, altın rengine yakın bir renk olsun diye. Hasır bileziği hani benim beklentimin bir tık altında kaldı diyebilirim. Çünkü hani görünüş olarak çok güzel, tasarımı güzel, hafif, ince. Ama bir kasıntılık var. Yani tamamen esnek değil. Linkler arasındaki boşluk fazla değil ve hani şu şekilde tuttuğumda daha fazla kapanmıyor. Böyle olması hani bazı ince kollarda sıkıntı yaratabilir. Yani benim koluma tam oturabildi. Daha düz bir bilek yapısı olsa belki o kasıntılık tam rahat oturmasına engel olabilir. Açıkçası hani bu bileziğin bu şekilde olmasının pek bir anlamını da çözemedim. Benim çok daha ucuza aldığım AliExpress'ten, Temu'dan falan aldığım hasır bilezikler bile bundan daha esnekti. Saatin kasası oldukça ince ama bilezik bir tık kalın kalmış. Suya dayanıklılık konusunda standart Casio'nun hani suya dayanıklı tabir ettiği bir dayanıklılığı var. Hani bir metre cinsinden 50 metre, 30 metre, 100 metre, 200 metre bir şey yok. Sadece suya dayanıklı. Hani benim deneyimim F91'lerde, A168'lerde ıslandığında çok sorun olmuyor. Yağmurda ya da işte elinizi yıkadığınızda, hatta duşta pek sorun olmaz. Ama yüzmenizi önermem. Çünkü kasanın da ince olması sebebiyle bağlantı yerleri de çok ince ve suya hani diğer saatler kadar dayanıklı olmayabilir. Yüzülmez ama ıslanmasından da korkulmaz açıkçası. İçindeki modül F91'lerdeki veya A168'lerdeki modüllere çok benzer. Aynı özellikler var. Alarm, kronometre, tarih göstergeleri var. Benim bu modülle ilgili tek olumsuz yorumum şu olabilir. Kronometresi, kronograf özelliği bir saati aşmıyor. Yani bir saat sonra duruyor ve sıfırlanıyor. Bir saatten fazla bir zaman ölçmek istediğinizde hani telefona muhtaç kalıyorsunuz. Günümüzde artık yani bunun neden böyle bir limit olduğunu ben çözemedim. Kadran yine bir yani klasik Casio formatında bol yazılı, her özelliğin yazıldığı bir kadranı var. Water resist, alarm, stopwatch, chrono, alarm kronograf, light mode, start stop her şeyi yazmışlar yine. Zaten böyle olmasaydı da bir Casio saat olmazdı belki. Gerçi şimdi artık yeni modellerinde daha minimal çerçevelere değer veriyorlar ama hani benim tercihim yine bu olurdu. Kadrandaki renk seçimleri de bu modelde oldukça uyumlu bence. Yani diğer A168'lerdeki gibi o retro elektronik bilgisayar çağı hissiyatı bunda biraz geriye çekilmiş. Belki gold rengi olduğu için biraz daha şık görünmesini istemiş olabilirler. Ya da kadınlara da yönelik bir tasarım olsun, unisex olarak kullanabilsin diye de böyle yapmış olabilirler. Pastel tonlar var, goldlar, işte kahverengiye, golda yakınsayan griler var. Dolayısıyla kadranda hani göze batan hiçbir şey yok. Oldukça şık duruyor. Camı yine mineral cam. Diğer F91'lerde, A168'lerde gördüğümüz camlardan. Ama hani bu benim elimdeki saat özelinde yapabileceğim negatif bir yorum. Camı biraz bulanık görünüyor. Yani o numaralar tam net görünmüyor. Benim eski A168'de, daha eski Casio saatlerimde daha net görünüyordu. Bu bilmiyorum, son yıllarda Casio'nun Pek çok saatinde karşılaştığım bir sorun oldu. Artık kullanılan camdan mıdır, içerideki LCD modülden midir bilemiyorum ama bir bulanıklık var. Bu bulanıklık sadece tam karşıdan baktığımda oluyor. Yani saati biraz eğdiğimde oldukça net görünüyor. Genelde de bu biraz şans işi oluyor. Yani bazı saatlerde tam karşıdan baktığımda net görünüyor. Bazılarında biraz aşağıdan bakınca net görünüyor. Dolayısıyla hani almak istiyorsanız belki bir bayisinden görerek almakta fayda olabilir. Işık olarak biraz daha kaliteli bir ışık kullanmışlar F91'e göre. Benim A168'de elektroluminescent bir ışık formatı vardı. O da tamamını mavi yapıyordu. Bunda yine eskiye dönmüşler. F91 benzer hani bir ampul varmış gibi orada sarı bir ışık veriyor. Ama ondan çok daha fazla aydınlatıyor ve gayet yeterli. Günlük saat olarak kullanmaya yine çok uygun bir saat. Tarih göstergeleri var, kronometre fonksiyonu var, isterseniz alarm fonksiyonu var. Kullanılır mı bilmiyorum ama ben kendi günlük hayatımda kronometreyi oldukça fazla kullanıyorum. Yemek yaparken, işte kahve, çay yaparken işime yarıyor. Dolayısıyla benim için günlük kullanımda hem rahat hem özellikleriyle yeterli bir saat oldu. Benim A700 hakkında düşüncelerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.